E, projemiz enerji verimliliği paydaşları arasında veri paylaşımı ve iletişimin arttırılmasını hedefliyordu. Uluslararası bir kongre yaptık ve bu kongrede yurt dışından üç tane konusunda uzman konuşmacı geldi. Bir web sitesi kurduk. Enerji tüketimleriyle ilgili verileri topluyoruz ve bunun da raporu çıkacak. Bizim açımızdan bir başka çıktı da e, iletişim ve savunuculukla ilgili aldığımız eğitimlerin hem yönetim kuruluna hem üyelerimiz için aldık. Ve böylece e, derneğimiz olarak da aslında biz e, sektörde var olduğumuzu e, ve etkimizi gösterdik. E, benzer projelere de e, başvurularımız var. Umuyoruz buradaki çıktıları ve web sitemizi bir sonraki projede daha da geliştireceğiz.
Biz enerji verimliliğini anlatmak için öncelikle bir web sitesi kuruyoruz. Profesyonel olmayan bir kişi bile web sitesine katıldığı zaman burada neler olduğunu, nasıl bir etki yarattığını ve enerji verimliliği önlemlerini nasıl alabileceğini anlatan bir web sitesi yapıyoruz. Bununla birlikte arama konferansı ve çalıştaylar düzenledik. Arama konferansına uluslararası enerji uzmanları katıldı. Hem üye sayımızda artış var şu anda hem de e, yaptığımız çalışmalara katılım beklediğimizden de daha fazla oldu. Enerji verimliliği de ertelenecek bir konu değil. Hemen önlemlerinizi alın, hemen kazanmaya başlayın diyoruz. Şimdi gelişim zamanı.